Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Yağız Kaan. Herkes merak ediyor nasıl Robux alıyorum. Göstereyim size. Şu anda kaç Robux'um var. <clears throat> Hemen gösteriyorum. Fotoğraflar nerede, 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 nerede? Şimdi bir durun. Fotoğrafı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim oyuncu adım. Bu da Robux'um. Görüyorsunuz, bir Robux. Yeni event gelmiş. Onlara da katılmayı unutmayın. Zaten event bitti. Şimdi çıkalım bakalım, geçelim şey. Tamam. Şimdi girelim Google Play'e. O Robux'ları nasıl kazanıyorum? Şuraya gelip Robux yazıyorsunuz. Robux. Evet. Burada Fere Loto 2020 var. Fere Robux Loto 2020. Buna giriyorsunuz. Yükle diyorsunuz. <clears throat> Yükleniyor. Biz de o sırada bunu benzer oyunlara bakalım. Bunun gibi birçok oyun var kazanabileceğiniz. Çok güzel Robux veriyor fakat şu elmaslar 2, 3, 4 ya da 1 çıkıyor. Resimdeki gibi 200 ya da 10 tane hayatta çıkmıyor. <laughs> Ben bu oyunu 0 Robux kazanmak için bir yıldır oynuyorum. Hiç 200 100 elmas gelmedi. Eğer daha fazla gelmese sıkmaya başladı. Artık oyunu silme kararı alacağım. Bende de böyle oldu ama ara sıra geliyor. Yani bu adam dedikleri tamamen yalan. Ara sıra geliyor. Sadece 5 tane geliyor. Bu da yalan. Bana bir keresinde 300 tane gelmişti. Yani 1000 tane gelmesi birazcık zor da. Yani siz de abartıyorsunuz yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi girelim. Dün video çekmiştik hatırlıyorsanız. Bekliyoruz. Harry Potter'ın oyunları da varmış, bakalım bir. <laughs> Spoiler. Harry Potter izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eskiymiş ya. Yeni gelen oyun değilmiş. Geldim bilmiyorum da yeni oyunu. Roblox'ta şey geldi. Ne geldi? <coughs> Hep birlikte.
Doğru. Doğru arkadaşlar. Şurada birazcık bir şeyler silelim değil mi? Ne silelim? Nona Live zaten ben neden yükledim Nona Live? Onu bile bilmiyorum. Şimdi silelim şunu. Oktay'ı da sileyim. Siz de yükleyebilirsiniz. Oktay güzel bir uygulama. Among Us her şeyi hileli indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunları. Şu uygulamaları da indirin. Onlar da güzel. Ben oynuyorum. Kaç kez oynadım hatta. Çok güzel uygulamalar. Fiziği silelim. Fizik zaten kötü. Minecraft'ı sil. Şaka. Minecraft silecek kadar deli değilim. Daha da deliyim. 24 TL gitti boşa. 24 TL gitti. Arkadaşlar görüyorsunuz. 20 sizin için 24 TL boşa harcadım. 24 TL'm gitti. Ben neden yaptım böyle bir şey? Deli. Bu ne ya? Kafa buluyorlar benimle. Kafa buluyorlar benimle. Dur telif yemeyelim de. <laughs> Telif yersek işimiz biter. Yorum lazım bana. Değil değil. Hesabımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. YKYK'nin prosu biliyorsunuz. Takip ederseniz güzel olur. Arkadaşlık isteği atarsanız zaten arkadaşlık yapacağım yer yok. Çünkü 200 tane arkadaş var. Onların tabi bazılarını çıkaracağım. Bazıları gereksiz. Saçma sapan şeyler yapıyorlar. 195'miş. 5 yerimiz kaldı arkadaşlar. 5 yeri kim doldurursa. Robux değil. Arkadaşlar Adopt Me'de bana pet atana kaç Robux veriyorum? Vermiyorum. Trollüyorum. Trollemiyorum. Ya arkadaşlar. Biraz böleceğiz herhalde. Sohbet edin. İyi misiniz? Nasılsınız? Hayat güzel mi? Mars. Mars saklan çabuk. Ne diyorsun lan? Snapchat'te sil. Hiçbir işe yaramıyor ki Snapchat. Ben neden Snapchat yükledim? Şu oyunda silelim lan. Bu oyun ne işe yarıyor? Nasıl yükledim onu bile bilmiyorum. Şu gazeteler. En çok sinirimi bozan şu gazeteler. Ha? Ha be yüklendi mi? Yükle diyor sana oğlum. Nasıl yer yok? Nasıl yer yok? Sil şunların açtığını. Yer aç. Yer aç. Yer aç diyorum lan. Kafa buluyor oyun bende. La 70 GB nasıl?
Hiç kimse yok arkadaşlar. Bu uygulama birazcık sıkıntılı gibime geliyor. Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Punk Mobile. <laughs> Punk Mobile bir saat. Evet arkadaşlar. Gamer Pro'sundan. Ben neden kanalım adı şey? Onu anlamadım bir. Neden kanalımın adı Yağız ile Gülce Sihirbazlar? Hı. Yağız Kaan olsa <laughs> Yağız Kaan olsaydı herhalde 1 milyon abone falan. Şaka şaka. 1 milyon abone olsa mis zengin olurduk lan. Keşke. Enes Batur değiliz ama. Ama Enes Batur taklit edebilirim. Enes Batur'u ses, çünkü sesini alabiliyorum ben. Hey. Ses taklit edebiliyorum. Hakikaten iyi taklit ediyorum yani. Söyleyeyim bir tane ses. Dur bir dakika. Hiç kimse yok tabii. <laughs> Baylar bayanlar kaydıraktan kay. Ne diyorsun lan sen? Arkadaşlar ben size kolaycıktan söyleyeyim. Bunu yüklüyorsunuz. Tamam mı? Yükledikten sonra orada şurada kazı kazanlar var. Kazı kazanlar var ya. Kazı kazanları tıklıyorsunuz birisine. Orada şunları kazıyorsunuz. Ondan sonra 3 tane geldi mi altındaki şey de size geliyor. Geldi mi? Köşede bir tane şey olacak. Robux işareti. O Robux işareti sizi şu siteye yönlendirecek. WhatsApp diyorum lan. Lan WhatsApp olmaz. O kadar da değil. Google Play yönlendirecek. İşte orada bir tane gruba katılıyor size. O gruba katılıyorsunuz. Ondan sonra göndere basıyorsunuz. Yani benim tarzımda. O göndere bastıktan sonra şey yapıyorsunuz. Açıyorsunuz bilgisayarınızı. Hemen geliyor arkadaşlar ha. Bazen aksaklık olursa birazcık zor geliyor. Evet, şimdi göstereyim size. Nasıl gelecek? Bir tane yollayalım. Durduralım videoyu. Şimdi durduralım. Ben uygulamayı yüklüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hemen geliyorum. Bir saniye falan.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yaptım ben. Durun bir dakika. Açalım. Bilgisayardan girelim Roblox'a. 5 2 Robux kastım yok. Yani bir tane aldım işte. Evet arkadaşlar, gösteriyoruz. <clears throat> Yalan değil asla. Görüyorsunuz. 2 Robux 2. YKYK'nin prosuna takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bye bye.